Vatandaş pazara gittiğinde sebze, meyve alamaz hale gelmiş durumda. Fiyatlar el yakıyor. Daha önce iki kilo, üç kilo aldığı sebze meyveyi gramla alır hale geldi. Bu fiyat artışlarından sanırsınız ki çiftçiler memnun. Çiftçilere dönüp baktığınızda aksine özellikle çiftçilerdeki memnuniyet iki bin on dokuzda iki bin yirmi arasında neredeyse dörtte bir oranına düşmüş. Çiftçinin yüzde sekseni bu gidişattan memnun değil. Para kazanamadığından şikayetçi. Sebebi ne? Maliyet girdilerindeki artışlar. Gübre beş katına çıkmış, mazot iki katına, ilacı, diğer tüm girdilere baktığınızda en az iki katına çıkmış durumda. Geçen yıl mahsul tarlada kaldı. Bahçedeki ürün dalında kaldı. Bu sene de aynı sıkıntıları yaşamak istemiyor çiftçi. O nedenle şikayetçi. O nedenle gidişattan memnun değil. Bu yıl gübre de atamaz halde. Mazot alamaz halde. Hal böyle olunca sadece çiftçilik üzerinden geçinen insanlar kendince alternatif bulmaya çalışıyor. İşte Adana'da Çukurova çiftçisi bahçesinin yanında o küçük tarlalarına buğday ekiyor. Elinden geldiğince yaşama tutunmaya çalışıyor. Burada yapılacak şey şu: mutlaka iktidarın çiftçiye destek vermesi gerekiyor. Çiftçinin girdi maliyetini düşürmesi gerekiyor. Gübrede, mazotta mutlaka çiftçiye destek verilmesi gerekiyor.